Öğretmenlerim 19. gün soru çözüm videomuza hoş geldiniz. Peki bu soru çözüm videomuzda ne yapacağız? Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısıyla ilgili hazırlamış olduğumuz soru bankamızdan ve MasterChef branş denememizden sorularımızı çözeceğiz. Unutmayın, bu soru çözümleri öncesinde ne yapıyorduk? Öncesinde konu anlatım videolarını dinliyorduk. Ardından bu videoları dinleyerek konularımızı pekiştiriyorduk. Haydi bakalım, şimdi ilk sorumuz gelsin öğretmenim. Bize diyor ki açıklaması verilen Türk Milli Eğitim Sistemi'nde yer alan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Mesleki ve teknik orta öğretim kurumlarında çocuk gelişimi ve eğitimi alanında Eylül ayı sonu itibariyle 66, 36, 68 aylık çocukların eğitiminin yapıldığı uygulama birimine biz tabii ki de uygulama sınıfı diyoruz öğretmenleriyim. Peki mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları deyince genellikle hepimizin bildiği adıyla söylersek çocuk gelişimi bölümünün olduğu yer neresi? Kız Meslek Lisesi diyoruz öğretmenlerim. Peki biz burada ne yapıyoruz öğretmenlerim? Bu bölümde çocuk gelişiminde anaokulu çocuklarını burada eğitimi alıyoruz. Peki biz bunların adına ne deriz? Uygulama sınıfı deriz. Unutmayın, burada doğrudan pratiğe yönelik bir eğitim verildiği için çocuk gelişiminde okuyan arkadaşlarımıza doğrudan çocuk gelişimi yaparak yaşayarak öğrenmeleri için uygulama sınıfları açıyoruz. Anaokulu dediğimiz ise bağımsız bir okuldur arkadaşlar. Bu okulda ne yapıyoruz? Özellikle çocukların dikkat edersek arkadaşlar 52-68 aylık çocukları bağımsız bir okulda eğitim öğretimi veriyoruz. Yani hiçbir okulun içerisinde yer almayacaktır, bunu unutma. Ama ana sınıfı dediğimiz öyle değildir. Ana sınıfı öğretmenlerim ilkokullar içerisindeki güncellenen bir bilgiyle söylüyorum. Ortaokullar içinde de artık açılabiliyor. Ne yapıyoruz? Tek bir sınıfı eğer biz o çocuklarımızı orada eğitim öğretim verirsek o zaman ana sınıfı oluyor. Demek ki ana sınıfı dediğimiz tek bir sınıf düzeyinde olduğu için ana sınıfı, ama bütün çocuklar okul öncesine gidiyorsa, bağımsız bir okulsa ana okulu deriz. Uygulama sınıfı dediğimiz ise unutma canım öğretmenim, mesleki teknik ortaöğretim yani kız meslek liselerinde olur. Birleştirilmiş sınıflar dediğimiz köy okullarında oluyor. Özellikle ilkokullarda ne yapıyoruz öğretmenim? 1. 2. 3. 4. sınıfların hepsinin bir arada eğitim almasını sağlıyorduk ve mevcudu en fazla da 40 kişi olması gerekiyordu. Bilim sanat merkezleri yani Bilsem dediğimiz eğitim merkezleriydi. Örgün eğitimin sonrasında çocukların örgün eğitimi aksatmayacak şekilde ileri düzey eğitime yönelik yapılıyordu. Hatta maarif modelde farklılaştırmadaki zenginleştirmeye yönelik yapıldığını söyleyebiliriz. Ama bize burada mesleki ve orta öğretim kurumlarında yer alıyor dediği için cevabımız Adana seçeneği olacaktır. Haydi bakalım ikinci sorumuz gelsin.
Bu yaklaşım Türk Milli Eğitimi'nin aşağıdaki temel ilkelerinden hangisiyle daha çok ilgilidir öğretmenim? Bizim temel ilkelerimiz kaç taneydi? 14 tane temel ilkemiz vardı. Aman dikkat. Bir fen bilgisi öğretmeni öğrencilerin bir problemi çözmeleri için önce hipotez kurmalarını istemiş. Ardından deney düzeneklerini hazırlayarak gözlem yapmalarına fırsat vermiştir. Öğrenciler elde ettikleri bulguları analiz ederek sonuçlarını sınıfta paylaşmıştır. O zaman burada neye yöneliktir? Bir öğrenci problem çözüyorsa hipotez ne mi demek? Geçici çözüm, probleme yönelik çözümler üretiyorsa, deney düzeni yapıp daha sonra gözlem yapıyorsa canım öğretmenim, bu tabii ki de bize bilimselliği beraberinde getirecektir. Bilimsellikle amaç öğrencinin bir araştırmacı olmasını sağlamak, bilim verileriyle yoğrulmasını sağlamak, bilim insanı gibi hareket etmesini sağlamaktır diyoruz. Peki eğitim hakkı ilkesi dediğimizde ilk öğretim almak her Türk vatandaşının hakkıdır. Bireylerin ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ne yapıyoruz? Her eğitim olanağından yararlanmasını sağlıyoruz. Planlılık unutmayın, devletle ilgili bir durumdur. Devletin geleceğe yönelik tedbir almasına yöneliktir. Bir yerde öğretmenlerim personel ihtiyacını, okul ihtiyacını dikkate alarak, öngörüde bulunarak çeşitli yatırımları yapması planlılıkla ilgili olacaktır. Fırsat ve imkan eşitliği, özellikle maddi imkanlardan yoksun çocuklara destek vermek için yapılıyor. Aynı zamanda fırsat ve imkan eşitliğinde özel çocuklarımıza yönelik de özel tedbirler almak olduğunu unutmayalım. Peki demokratiklik dediğimiz demokrasi eğitiminde farklı görüşlere saygılı olmanın önemine vurgu yapıyoruz. Bunun için de bir öğretmenin sınıf içinde tartışma teknikleri yaptırması ve bireylerin hem dinleme hem konuşma becerilerini geliştirmesi, bilinçli seçmen yetiştirmek için ve öğretmenlerim bir başkanlık seçiminde herkesin görüşüne saygı duymak gibi bütün ögeler bizi demokratikliği ilkesine götürür. Ama burada unutma, hipoteze, deneye, gözleme vurgu yaptığı için cevabımız Adana seçeneği bilimsellik olacaktır. Haydi bakalım üçüncü sorumuz soru bankasından geliyor. Yine temel ilkelerden hangisini desteklemektir diye sorar. Ahmet'in yaşadığı köyde ilköğretim kurumu yoktur. Milli Eğitim Müdürlüğü taşımalı eğitimle Ahmet'i ve köyde bulunan zorunlu eğitim çağındaki tüm öğrencileri köyün yakınında bulunan ilköğretim bölge okuluna getirmektedir. Haydi hatırlayalım canım öğretmenlerim. Biz ne yapıyorduk? Eğer taşıması mümkünse ilköğretim bölge okulları ama gruplandırma mümkün değilse yatılı ilköğretim bölge okulları açıyoruz. Demek ki bu çocukları bir araya getirmek, gruplandırmak mümkün olduğu için ilköğretim bölge okulları açılmış. Peki bizler çocuklara çeşitli barınma, burs ve taşımalı eğitim yapmak hangisiyle ilgili olacaktır? Tabii ki de fırsat ve imkan eşitliği olur.
Fırsat ve imkan eşitliğinde canım öğretmenim neye dikkat edeceksin? Özellikle çocukların maddi imkanlardan yoksunsa devletin buna yönelik tedbirler alması aklımıza gelmesi gerekir öğretmenim. Peki bunun dışında genellik ve eşitlik neden değil? Genellik ve eşitlik eğitimin herkes için olduğu, hiçbir sınıfa, aileye, zümreye öğretmen imtiyaz tanınmaması gerektiğini söyleyecektir. Eğitim hakkı, her Türk vatandaşının ilk öğretim alması hakkı vardır. İlgi, istidat, kabiliyetleri ölçüsünde bunu karşılamak gerekecektir. Yöneltme dediğimiz ise bireylerin ilgi ve istekleri doğrultusunda sonraki kurumlara yönlendirmesiyle ilgilidir. Yöneltme faaliyeti 8. sınıfın 2. döneminde yapılıyor ve lisede de devam ediyor. Unutmayın, yöneltmede mutlaka bir yönlendirme, bireyin kendini tanımasına yönelik çeşitli rehberlik ve ölçme değerlendirme çalışmaları yapmakla ilgilidir. Ferdin ve toplumun ihtiyaçlarında ise bireylerin ve toplumun beklentilerine uygun öğretmenlerin çalışmalar yapmakla ilgili olacaktır. Ama bir yerde doğrudan ya da dolaylı maddi destek sunuluyor ise bu bizi fırsat ve imkan eşitliğine götürür bu soruda olduğu gibi. Haydi bakalım yeni bir sorumuz gelir. Örgün eğitim kademeleriyle ilgili hangileri doğru değildir? Örgün eğitim deyince aklımıza ne gelmeli öğretmenlerim? Biliyorsunuz ki formal eğitim örgün, yaygın olmak üzere ikiye ayrılır. Yaygın dediğimiz arkadaşlar kurslarda yapılıyor. Örgün dediğimiz okullarda yapılıyor. Örgünle yaygının en önemli farkı nedir öğretmenlerim? Yaş sınırı olmasına lütfen dikkat edecektik. Peki birinci öncülümüze bakalım. Okul öncesi eğitim 4-6 yaş grubuna yönelik olup tüm yurtta zorunlu ve ücretsizdir. Yanlış. Öğretmenlerim 4 değil, hangi yaş olacak? 36 aylık, biz Eylül ayı dolduğunda bunu kabul ediyorduk. O yüzden hatalı. Bir de zorunlu değildir okul öncesi eğitimi nedir? İsteğe bağlıdır öğretmenim. O yüzden birinci öncül hatalı cevaplarda 1 olacak. Çünkü yanlışı arıyoruz. 2. Orta öğretim yani lise ilk öğretimin ardından en az 4 yıl süren kurumlardır. Doğru. Öğretmenlerim lise dediğimiz ilk öğretimden yani 8. sınıftan sonra en az 4 yıl oluyor. Peki hocam orta öğretim 5 yılda olabilir mi? Elbette öğretmenlerim hazırlık olan okullarda 5 yılda olabiliyor. Dikkat. 3. Yüksek öğretim kurumlarının eğitim süresi en az 8 dönemdir. Yanlış. Yüksek öğretim deyince aklımıza lisans öncesi, lisans ve lisans üstü eğitim. Biz lisans öncesini düşündüğümüzde kaç yıldan oluşur? 2 yıl. O zaman kaç döneme denk gelir canım öğretmenim? 4. O yüzden eğitim süresi en az 8 dönem değil 4 dönem deseydi doğru kabul ederdik. O yüzden 3. öncülümüzde yanlış. 4. İlkokul eğitimi 1-4. sınıfları kapsar ve zorunludur. Doğru. Bakın kelimeye dikkat edin. İlk öğretim değil.
İlkokul dediği için doğru. İlköğretim deseydi 1-8 derdik. Ama ilkokul eğitimi 1 ile 4 yıl arasındadır ve zorunludur dediği için 4 de zorunlu. Bize burada yanlış olanları sorduğu için cevabımız 1 ve 3, yani canım öğretmenim Adana seçeneği olacaktır. Haydi bakalım 19. günün son sorusu Özgürcüğüm. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre bu amaçları gerçekleştirmek aşağıdakilerden hangisinin görevleri arasındadır der. Türk toplumun genel seviyesini yükseltici, kamuoyunu aydınlatıcı bilim verilerini sözle, yazıyla halka yaymak. Ben yakaladım. 2. Araştırma inceleme sonuçlarını gösteren bilim ve tekniğin ilerlemesiyle ilgili her türlü yayın yapmak. 3. Yurdumuzu ilgilendiren başta olmak üzere bütün bilimsel, teknik ve kültürel sorunları çözmek için bilimleri genişletmek, derinleştirmek, inceleme, araştırmak tabii ki de yüksek öğretim olur. Hocam ben bunları çok karıştırıyorum. Bak canım öğretmenim, ben şöyle tutuyorum zihnimde, sen de öyle tut. Bir soruda bilimin gelişmesi için öğrenciye araştırma yaptırmaya, öğrenciyi inceleme yaptırmaya vuru yapıyorsa o yüksek öğretimdir. Yüksek öğretimin amacı bilimi araştırmak, geliştirmek, topluma yaymak ile ilgilidir. Ama yaygın eğitim öyle değil. Yaygın eğitim ortam hazırlamakla ilgili. Okuma yazma yönelik ortam hazırlar, beslenme ve sağlıklı beslenme yönelik ortam hazırlar. Öğretmenlerin, bireylerin özellikle boş zamanlarını etkili değerlendirmek için ortam hazırlar. Meslekte ilerlemesi için ortam hazırlar diyoruz. Yani yaygın eğitimin amacı ortam hazırlamaktır. Orta öğretimin amacı bireylere genel kültür kazandırmak, aynı zamanda yüksek öğretime ve mesleğe hazırlamakla ilgilidir. İlk öğretimin amacı ise her Türk çocuğunu öğretmenlerin bir sonraki kuruma hazırlamak ve her Türk çocuğunun kendisini tanımasını sağlamaktır. Okul öncesinin ise 4 tane amacı vardır. Bunlar biliyorsunuz ki Türkçeyi doğru, güzel, etkili konuşmasını sağlamak, ilk öğretime hazırlamak, bir de öğretmenlerin içinde bulunduğu şartları elverişsiz ortamlardan gelen çocukların bütünsel gelişimini desteklemek diyebiliriz. Ama bize burada verilen ifadeler tabii ki de yüksek öğretime götürecektir. Canım öğretmenlerim, bizler neler yaptık? 19. gün soru çözümümüzü sizlerle başardık. Peki biz ne yapacağız? Bu kadar soru yetmez. MEB AGS öğretmeni ne yapmaz? Az soruyla yetinmez. Şimdi sen ne yapacaksın canım öğretmenim? Hemen soru bankamızdan bu konularla ilgili diğer soruları çözeceksin. Konularımızı iyice pekiştireceksin. Hadi bakalım. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.